Değerli izleyenler, İlkadım T V ekranlarından yayınlamış olduğumuz Mahalleler Konuşuyor programına hoş geldiniz. İlk adımda bulunan altmış bir mahalleden biri olan Zeytinlik Mahallesi'ndeyiz. Şimdi muhtarımızın yanına geçip mahallemizle ilgili bilgiler alacağız. İyi seyirler dileriz. Evet değerli izleyenler, şu anda yanımızda Zeytinlik Mahalle Muhtarı Aydınkaya Beyefendi var. Muhtarımızla birlikte mahallenin geçmişini, bugününü ve geleceğine ilişkin konuları ele alacağız. Sayın Muhtarım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Adım Aydınkaya. Ee, iki bin dört yılından beri Zeytinlik Mahalle halkının seçmeninin vermiş olduğu görevi icra ediyoruz. Dördüncü dönem muhtarım. on sekiz seneyi bitirdik.
Sayın Muhtarım, mahallenizin ismi nereden gelmektedir?
Mahallemizin ismi zeytin ağaçlarının bol olduğu bir mahalleydi burası. Zeytinlik Mahallesi'nin adı zeytin ağaçlarından geliyor.
Peki muhtarım, mahallenizde kaç kişi yaşamaktadır? Nüfusu ne kadar?
Nüfusu şu anda on bir bin civarında nüfusumuz. Çok göç verdik. Ee, iki bin dört yılında on bir bin beş yüz seçmenimiz vardı. Sadece yirmi beş bin üzerinde nüfusumuz vardı. Çok göç verdik. Bu kentsel dönüşümden sebep. Şu anda on bir bin falan.
Peki muhtarım, e, iki bin dörtten beri muhtarlık yaptığınızı söylüyorsunuz.
Evet.
E, bu mahallede eskilerdensiniz.
Evet.
Mahallenin geçmişiyle bugününü kıyasladığınızda arada ne gibi farklar var?
Çok fark var. Mahallemiz e, Samsun merkeze en yakın mahallelerden bir tanesi. Maalesef e, iki bin on bir yılında afet riskli alanı yerinde dönüşüm ibaresiyle beraber Büyükşehir Belediyesi Meclisi'ne geçip kentsel dönüşüm alanına geçince işte bir on senelik süreçte herhangi bir işlem olmayınca mahallemiz hakkında e, çok göç verdik. E, şu anda e, göçmen dediğimiz işte Iraklılar, Suriyeliler, Afganlar dediğimiz aşağı yukarı üç bin üç bin beş yüz kişi mahallemizde barınmaktalar.
Mahallenizde yapmış olduğunuz çalışmalardan bize bahseder misiniz? E, yerel yönetimlerin e, size ne gibi artısı oluyor veya devlet kurumlarının?
Şimdi mahalle muhtarlıkların görevi nedir? E, mahallesindeki sorunları, halkındaki sorunları alıp e, bürokratlarla yerel yönetimlerdeki arayı köprüyü kurmaktır. İhtiyaçlarını giderme babında gerek resmi e, dilekçelerimizle beraber gerek sözlü hizmeti almaktır. Ama dünyayı sarsan malumdur bir pandemi dönemi var. İki senedir pandemiden dolayı hem bir araya gelemedik, efendime söyleyeyim hem de hizmet alma konusunda biraz zayıf kaldık. Ama inşallah biraz yavaşlayınca bu sebep e, hizmetlerimiz, yerel yönetimlerde hizmetlerimiz çoğalacak. Hizmet almaya devam edeceğiz.
Peki e, bu süreçte pandeminin etkili olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet, ülkemiz inşallah bu beladan bir an önce kurtulur. Dünya bu beladan bir an önce kurtulur. Sağlıklı günlere tekrar kavuşuruz diyoruz.
İnşallah, inşallah.
Muhtarım, mahallenizin ana problemleri nelerdir ya da problemi nedir? Varsa bu problemleri gidermek için neler yapıyorsunuz ve neler yaptınız?
Şimdi Zeytinlik Mahallesi'nde kentsel dönüşüm iki bin on bir yılında Hem Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde ve Bakanlar Kurulu'nun onayıyla beraber kentsel dönüşüm alanı içerisine girdi. Bu sadece Zeytinlik Mahallesi olarak değildi. Zeytinlik Mahallesi, Anadolu Mahallesi, Kadıköy Mahallesi. Üç mahalle tek projeydi. Ve e, en rahat dönüşüm bu mahallelerde olabileceğini düşünüyorum ben. E, Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi bu mahallelerde kentsel dönüşümü yatay mimari, üstüne basa basa yatay mimari diyor ama bizim bürokratlarımız Sayın Cumhurbaşkanımıza bu eski mahallelerde, yani iç içe olan mahallelerde yatay mimariden kentsel dönüşümü olamayacağını bir türlü söyleyemiyorlar. Şimdi on bir katlan kentsel dönüşüm yapıldığı zaman, yani kat yükseklerini on bir kat yaptığımız zaman ki TOKİ'nin yapmış olduğu kat yükseklerini görüyoruz. on dört kat var, on bir kat var, on üç kat var, on beş kat var. Bizim Samsun'da yapılanlar bunlar. Ama on bir kattan burada yirmi iki bin tane konut çıkıyor. Biz bunun sosyal donatıların olduğu, sokakların, caddelerin çok geniş olduğu, otoparkların olduğu, dini tesislerin olduğu, efendime söyleyeyim, yeşil alanın bol olduğu bir mahalle oluyor. E şimdi hangi müteahhit girmez buraya ya da hangi e, devlet büyüğü e, hal böyle olunca efendime söyleyeyim biz burada zorlanıyoruz diyebilir ki? Sadece bir adım atmak kaldı bizde. Bu adımı da kim atacak? Biz vatandaş olarak istiyoruz. Şimdi e, cefa çeken bu millet eğer burada bir sefa da sürülecekse öncelikle bu milletin sefa sürmesi gerekiyor. Evet, kentsel dönüşüm istiyoruz ama biz mağdur olmadan kentsel dönüşüm istiyoruz. Ankara, efendime söyleyeyim, Samsun'da hitap eden yerel yöneticiler e, yapılma bir adım atmaları gerekiyor. Bir adım atmaları gerekiyor.
Anlıyoruz. Mahallenizle ilgili e, kentsel dönüşümle alakalı yapılması planlanan ama yapımı geciken bu sürecin bir an önce başlamasını istiyorsunuz.
Aynen öyle.
Bunun için de gerekli müracaatları e, bakanlık nezdinde olsun, büyükşehir olsun, ilk adım olsun, devletin diğer kurumlarında yapmışsınız. E, İnşallah bu kentsel dönüşüm başlar. İnşallah bu mahalle, mahalle halkı için de güzel şeyler olur diye biz de temenni ediyoruz.
İnşallah temennimiz o. İlk adım Belediye Başkanımıza da şunu e, arzu ediyorum. E, Sayın Necati Başkanımız bunu sürekli Büyükşehir Belediye Meclisi'ne taşırsa bu sorunu, anlatabiliyor muyum? E, bunu Büyükşehir Belediyesi'nde e, kulak ardı kimse etmeyeceğine inanıyorum ben.
Sayın Muhtarım, İlk Adım T V aracılığıyla göndermek istediğiniz bir mesajınız varsa buradan iletebilirsiniz.
Şöyle ki pandemi dönemi vardı. Bir de borçlu alınan bir belediye vardı. İki sene ekonomi e, ve pandemiden dolayı. Ama e, süreç bugün itibariyle başlıyor. Necati Başkanımızdan hizmet bekliyoruz. E, sokaklarımızda hizmet bekliyoruz. Sokaklarımızı tek tek gezmek istiyoruz. Necati Başkanım'la beraber, ekibiyle beraber.
Evet değerli izleyenler, Mahalleler Konuşuyor programında konuk olduğumuz Zeytinlik Mahallemizde muhtarımız Sayın Aydın Bey ile birlikte soru cevap şeklinde röportajımızı gerçekleştirdik. Mahallemizle ilgili bilgileri aldık, sorunları yerinde tespit ettik. Şimdi sokağa çıkıp e, vatandaşlarımıza mikrofonu uzatacağız. Bakalım vatandaşlar mahalleleri için neler talep ediyor, neler istiyor, neler öneriyor.
Bunları size aktarmaya çalışacağız. İyi seyirler dileriz. Merhabalar. Bir röportaj yapabilir miyiz?
Buyur.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Yaşar Kara, e, Samsun Zeytinlik'te oturuyorum, buyur.
Kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsunuz?
on beş senedir buradayım.
Peki Zeytinlik Mahallesi'nde ne olsa güzel olur Yaşar abi?
Zeytinlik Mahallesi zaten güzel ya. Ama ne bileyim daha güzel de olabilir.
Peki belediye çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Memnunuz kardeş. Ee, Başkan Necati Başkan'dan da memnunuz. Yani ne bileyim borçlar içinde aldı etti ama şu anda güzel gidiyor herhalde. Daha da güzel olabilir ama.
Anladım. Peki siz belediye başkanı olsanız mahalleniz için ne yaparsınız?
Mahallem için ne yaparım? Yine ne yapılır ki? Çocuk parkı yapılır. Okullar, kreşler açılabilir. Başka da bir şey yok yani. Yollarımızı zaten yaptı. Her şeyimiz tamam. Yapıldı yani. Kreş olabilir. Kreş yapılır. Dediğim gibi işte çocuk bahçeleri yapabilir, parkları yapabilir. Bir de Zeytinlik Mahallesi'nde bir iki tane üst geçit olabilir.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Merhaba teyzeciğim.
Merhaba kardeşim.
Teyzeciğim yorulmuşsun herhalde, biraz dinleniyorsun.
Çok yoruldum, çok yoruldum. elli altmış yaşında karısını satacak da karın doyuracak.
Bu mahallede mi yaşıyorsunuz?
Burada yaşıyorum.
Bu mahallede olmasını istediğiniz bir şey var mı?
Vallahi bu mahallede iyiyiz, şu an rahatız yani ama işte bunaldığımız şeyler de var.
Ne gibi mesela?
E, geçim sıkıntısı oğlum ya. Geçim sıkıntısı. Bir emekli yetmiyor. Gidin simit satın hastasın zor geliyor. Daha ne sıkıntı olacak? Yeter daha bu kadar sıkıntı.
Sağlığın saatin yerinde mi?
Yok anam baksana takas tokas gideyim. Takas tokas.
Allah şifa versin. Yardım edelim sana, gel.
Yok sağ ol yavrum. Daha oraya kadar gideceğim zaten.
Gel yardım. Tamam, tamam. Hayırlı günler dileriz.
Zor gideyim zaten. Sağ ol yavrum.
Sağ olun, iyi günler. <laughs> Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yaşar. İlkadım'da oturuyorum.
Yaşar Bey, ee, Zeytinlik Mahallesi nasıl bir mahalle?
Zeytinlik Mahallesi e, kozmopolitik, e, diğer illerden, e, yabancı ülkelerden gelen mensupların yaşadığı bir mahalle. E, mahallede gençlerin çoğu işsiz. Bu işsiz gençlerin okulu eğitim bittikten sonra, lise eğitim bittikten sonra çoğu dışarıda kalıyor. Bunların e, adaptasyon adı altında bir e, spor merkezi, enerjilerini atabilecekleri bir e, tesis falan istiyoruz biz mahallemize. Sadece İlkadım şey değil, Zeytinlik değil, diğer mahallelerde de aynı problemler var. Benim söyleyebileceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Amcacığım nasılsın?
İyiyim sağ ol.
Seni tanıyabilir miyiz?
Veysel Eren ben.
Veysel Eren.
Veysel Eren. bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumluyum.
Kaç? Ay maşallah.
Ha.
Kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsun?
Efendim?
Kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsun?
Ben mi? Seni elliden ararım. Benden eskisi yok. Hep yeni bunlar.
Nasıl bir mahalle Zeytinlik Mahallesi?
Güzel emme hep gidiyorlar. Babalar ölenler gittiler, geçtiler. Reise söyle şu binayı yaptırsın, bina kaldı bak o kapandı. Bak belediyenin ne kadar geliri vardır orada. Canım gidiyor o binaya benim canım.
Yardım edelim, biz de yardım edelim de.
Ya çıksın meydana yardım edeyim. Her ay ben üç dört yüz lira veririm ben. Allah Allah ya. Bu kadar.
Siz de bu mahallede yaşıyorsunuz. Eskilerdensiniz herhalde.
Ben de eskiden.
Kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsunuz?
yetmiş dokuzdan beri.
İsim neydi?
Ömer Keskin. Bu arada dernek başkanıyım.
Ömer abi. Öyle mi?
Ha, Zeytinlik Cami Dernek Başkanıyım.
Tamam o zaman. Size şöyle bir soru sorsam. Zeytinlik Mahallesi'nde ne olsa güzel olur? Daha güzel olur.
Ne olsa güzel olur. Ee, yardımlaşma. Biz belediyeden onu istiyoruz zaten de.
Başkan imar olmadan hiçbir şey olmaz.
Ee, gel, geleceğim oraya.
Ha. Ama imar olacak, ondan sonra olacak.
Geleceğim oraya. Tabii e, imarımız olduktan sonra buraların güzelleşmesi, düzenleşmesi için o zaman daha güzel olacak inşallah.
Anladım. Teşekkür ederim. Siz ne düşünüyorsunuz?
İmar olmadan buraya hiçbir şey olmaz. Samsun, bak Zeytinlik Mahallesi, Samsun'un en güzide mahallesi. Bak bütün her taraf gelişti, Samsun gelişe, Zeytinlik gelişemedi. Niye gelişemedi? İmar verilmedi. Niye? Rant var. Herkes rantı bekliyor.
Sizi tanıyabilir miyiz ilk önce?
Adım Davut Soysal.
Davut abi, Zeytinlik Mahallesi'nden bize biraz bahseder misiniz?
Zeytinlik Mahallesi'nin yaşantısı dört dörtlük. Komşuluk ilişkileri dört dörtlük. Herkes bir aile gibi. İç içe. Benim apartman olarak dediğimde benim dairem var apartman. E, ben kendi orayı kilitledim, geldim gene müstakil evde yaşıyorum.
Sizin bu konuşmanızdan kentsel dönüşüm olsun mu yoksa olmasın mı anlamını çıkaralım.
Şimdi kentsel dönüşümün olması güzel bir şey ama kentsel dönüşümü yapılırken vatandaş bulunduğu yerden hak sahibi olması gerekiyor. Bir başka yerden değil. Şimdi ben bu kulağımı böyle tutuyorum. Ha bana, ben bu kulağımı böyle tutmamam lazım. Bana böyle tutturmak istiyorlar. Öyle değil. Benim evimin olduğu yerden verecekse buyursunlar yapsınlar. Ama beni buradan ta gönderip Gıran'ın derenin içine gönderip de bana buradan sen buraya git, bura bize kalsın, sen o oradan daire verelim. Oraya git dediği zaman bu uygun da değil, mantıklı da değil.
Merhabalar.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ünal Karosmanoğlu.
Mahallen için ne olsa güzel olur. Sen belediye başkanı olsan Zeytinlik Mahallesi'ne ne yaparsın?
Ben ilk yapacağım kentsel dönüşümü bir an önce hızlandırırım.
Hızlandırırsın.
Evet.
Yeni alanlar, yeni yaşam alanı.
Yeni alanlar tabii ki merkeze, tabii ya işte önce önce tabii ki imar, imar hani bunu artık büyükşehirle bir araya gelecekler, anlaşacaklar.
İmar olmadan bir şey yapamazsın güzel kardeşim.
Merhabalar dayıcığım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Emin Kara.
Emin amca, kaç yıldır bu mahallede yaşıyorsun?
kırk.
Nasıl bir mahalle Zeytinlik Mahallesi?
Güzel.
Daha güzel olabilecek bir fikrin, bir projen var mı? Şu olsa daha güzel olur diyebileceğim bir şey var mı?
Tabii.
Şeyler, fiyatlar uygun olursa daha iyi olur.
Hangi açıdan?
Her hafta fiyatlar ne kadar yükseldi görmüyor musun?
Ev kiraları mı?
Yok ev kirası değil sadece her şey, her yiyecek, içecek, giyecek hepsi de pahalandı. Çok büyük pahalı. Şeye maaşa göre çok pahalı.
Ekonomi diyorsun biraz sıkıntılı.
Çok.
Anladım. Teşekkür ederiz amcacığım, sağ olasın. Nasıl bir mahalle Zeytinlik Mahallesi?
Mahallemiz çok dörde dörtlük.
Güzel bir mahalle mi?
Oo.
Peki ne olmasını istersin mahallende daha güzel olması için?
Ne olmasını isteyeceğimi ben de
Kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm. Ev, ha.
Kentsel dönüşüm mü istersin?
Efendim?
Evlerimiz düzene girsin.
Kentsel dönüşüm mü?
Evlerimiz düzene girsin.
Şimdi ben em- kiracıyım ben zaten.
Kiracısın.
He, kiracıyım.
Abla kentsel dönüşüm istiyor.
Vallahi ben öyle istiyorum. Yani evlerimiz olsun.
Sen fark etmiyor bana diyorsun.
Bu ev olmayanlara.
Bence fark etmiyor. Ben kiracı olduğumdan dolayı.
Tamam dayıcığım, teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Devletin zaten yapacağını yapmayacağını devlet zaten biliyor.
Değerli izleyenler, Mahalleler Konuşuyor programında bu hafta Zeytinlik Mahallesi'ndeydik. Gerek muhtarımızla gerek vatandaşlarımızla röportajlarımızı yaptık. Mahalle ile ilgili durum tespitini sizlere aktarmaya çalıştık. Bir sonraki haftalarda farklı mahallelerde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hayırlı günler dileriz.